Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Stick War Legends'daki 395 arkadaşlar milyon oynayacağız. Arkadaşlar ben önceden bir oynayayım dedim. En son selam ben Azra.
Selam.
Arkadaşlar en sonda şu oyunun sonunda gelen vardı ya işte.
Final Ondan çıkıyor.
Ondan 3 tane çıkıyor.
3 tane. Ama finalde değil, şey oluyor. Ondan sonra başka saldırılar da geliyor.
Ha?
Geliyor. Bilmiyor musun oğlum?
Ben şunu
Hayır. Bilmiyorum,
büyücüyle bir şey yapmayacağım için.
Tamam, Spartan kesin maxlı ama Spartan kullanacağız ya. Dedim zaten. Video önce Spartan kullanacağımızı söyledim İmanlı kardeşimize. İmanlı olduğu şüpheli ama.
Şunu yükselteyim sonra. Bunu yükselteyim mi?
Yükselt, bir şey olmayacak zaten.
Zaten. Arkadaşlar gerçek diyorum, bu çok zor.
Oğlum şeyi basmayacağız dedik ya.
Aa, neyi?
Şeyden.
Ha, evet. Arkadaşlar biraz şunu yapayım. Arkadaşlar siz de denemek isterseniz 100 tane elmasınızı verip deneyebilirsiniz. Aşırı zor.
Bu arada okçu bassana.
Okçu, evet, okçu da önemli.
Benim gördüğüm videodaki adam okçu basıyordu hep.
Arkadaşlar bak o bildirimleri niye bana geldi ben de bilmiyorum. Bir saniye bekle.
Ben de bilmiyorum şüpheli.
Şu an gerçekten ben de niye böyle şeyler geldi? Allah çarpsın ben de bilmiyorum.
Şüpheli.
Videodan sonra o uygulamayı sileceğime yemin ederim.
Bunu mu?
Bu değil. Daha demin o bildirim gelen uygulama vardı ya.
Hangi uygulama o? Sapık mısın sen?
Hayır. O uygulamada evet.
Okçu da bas.
O uygulamada birbirinize uygulama atabiliyorsunuz. Ben onu o yüzden indirdim.
Oha.
Ben de kaldı.
<laughs>
Şimdi öyle saçma sapan şeyler atıyor.
Kesinlikle bize yakında izlemiyor.
Ben de izlemiyorum ki. Rastgele atıyor.
İnşallah öyledir.
Evet.
Okçu bas oğlum. Şeyden basma.
Okçular şurada.
Şunlar da önemli şurada.
Arkadaşlar bilmiyorsanız şu mızraklı olan Spartan deniyor. Kılıçlı olan Sword deniyor.
Bakın. Arkadaşlar gördünüz mü?
Okçu olana Archidon deniyor.
Nasıl vurduğunu gör.
Madenci olana da onu bilmiyorum. Mines'cı. <laughs> Onlar senden iyi biliyordu mızrağı. Benden iyi bile biliyordu. Bu arada fark ettiyseniz oyunun başında altın Spartan ve iki tane mage artı yanında iki tane altın şey getirdi.
Evet. Arkadaşlar bir de benim şeylerime bakar mısınız? Wow.
Elmasına bakalım mı Ahmet şimdi?
1200 bunları harcadım. Şimdi 1200 oldu.
Bunu Johnson alsana lan.
Hangisi?
Şu 1000 elmas olan. Biliyorsun da 1000 elmas.
Giant Stone. İşte bunun için şunlar lazım.
Oğlum bu da alıyor ama. Zaten büyü.
Evet ama özellikle bu lazım.
Yo.
Evet.
Yo.
Bak şimdi.
Şey bas.
Oğlum neye bununla basacağım be?
Evet.
Arkadaşlar ve bundan sonra şunları göstereceğim. Şunlar geliyor. Ay. Bunun büyüğünün şu geliyor. Bunun devi. Bunun da devi. Bunun da devi.
Hepsi geliyor.
Yani evet biraz daha bunlar olur.
Birazdan görürler zaten.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir aksaklık olduğu için
Geri düzelttik aksaklığı.
şöyle yapıyorum. Şunların canı artsın diye arkaya gönderiyorum. İşte bunları arkaya çektiğinizde artı 8 can kazanıyor.
Arkadaşlar bunun yeni oyunda madenciler ilerletip orduları geri çekebilirsiniz.
Evet. Hatta şöyle bir şey de var. Mesela şunlar var ya, bir tanesini buraya koyduğunuzda ve orada şöyle Vayne diye bir akım vardı. Onun eli var. Ona basıyorsunuz. Öbür askerler de onun olduğu yerde oluyor. Öyle bir şey var.
Ben Ahmet'e yalvarıyorum her gün. Ahmet bunun videosunu çekti ama Ahmet çekmiyor.
Yalan söylüyor.
<laughs> Yo, yalan söylüyor.
Öbür oyunun videosunu çekmemi istiyor. Bunu.
<laughs> Bunun videosunu çekmeyi istemiyorum zaten. O az önce konuştuğumuz öbür oyunun videosunu çekmek.
Ha? Evet, her zaman işte diyor, bunun videosunu çektim. Mesela bir tane video çekecektim. Ondan sonra onu çekecektim. Şey dedi. Video çektim mi?
Evet dedim. Ne olmuş yani?
Abi dur be. Dur be abla.
Okçu bas okçu.
Ya aklımda benim bir şey var, bekle. Biraz şunlardan basayım.
Madenci mi basıyorum?
Çünkü şunlar madenciler de önemli.
Dur dur. Kaç tane madenci var şu an?
İki tane. Ha, 1, 2, 3, 5.
Ha, tamam. 5 tane olursa bir tanesi buraya gider.
Son tanesi.
Dur. O yüzden şey bas. Böyle bir tane daha şey bas.
Ay oğlum hayır ya, ben hepsini elledim.
25 elmas çok değil. Şu Spartanların duyunca gelen sesini çok seviyorum. O pıt yapıyor ya.
Ne?
Pastaya çarptırıyor ya.
Dur.
Birazcık ilerle.
Dur tamam.
O değil, o değil.
Aslında biz de buraya bakalım. Şu şeyler geliyor mu? Dediğimiz devler.
Saldır.
Saldırın. Şunlar sıkıntı değil. Şu zehir fırlatanlar çok sorun yaratıyor. Ben onlara endişe ediyorum.
Onları hiç sevmiyorum ben.
Zehir atanlar.
Bu arada öbür oyunda, yani bunun gelecek oyunda daha da güçlü oluyor bunlar.
Evet arkadaşlar sen de
Hadi.
kayıt durdu. Arkadaşlar bakın bu dev değil ama böyle geliyor.
Arkadaşlar bunu söylememişti.
Böyle bir şey var.
Otomatik geldiğinde biliyorsunuz zaten şeyler ölünce şeyler geliyor. Mesela bunlar ölünce zombiler geliyor zaten biliyorsunuz. Ama şeyi de öldü. Z'yi atacaklar sana sonra.
Ne?
Bundan sonra Z'yi atacak. Orada dursaydın ondan sonra Z'yi atmayacaktı.
Arkadaşlar 1000 tane altınımız var. Şu an gerçekten. Şu zehir atan ne? <gasps> Arkadaşlar bakın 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 bakın.
Burada olmaman ki. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Niye böyle deliriyorsun?
Sen bir şeye bakacağım, bir şeye bakacağım, bir şeye bakacağım, bir şeye bakacağım. Ya dur bir.
Kesin izledim. Tam geliyorlar işte.
Ben hadi şunu. Ben şu falan
Tamam saldım.
şundan.
Arkadaşlar ordumuz çok güçlü olduğu için asla yenilmiyor. <laughs>
Ben şu an gerçekten de orada çok güçlü.
Arkadaşlar fark ettiyseniz Volkanik Spartan Miğfer'in kafası ama Minas Wolf.
Evet.
Yani kılıççı.
Oyunda böyle bir şey yapmış.
Arkadaşlar buna Creepypasta diyorlar. Yani YouTube'da Creepypasta olarak geçiyor. Öyle geçiyor.
Kalanlar canım arkadaşımın dediği gibi okçu basıyorum.
Canım arkadaşım.
Konuşuyor.
Bu kadar okçu yeterli mi?
Daha fazla.
Buraya kadar.
Kalan 40'ı full okçu bas.
Abartma.
Oğlum videodaki adam öyle yapıyor.
Benim videodaki adam öyle yaptığı için arkadaşlar biz bonusunu almak için baktık. Ama ben o kadar şey yapmak değil ya, biraz kendi tarzıma göre yapmak istiyorum.
Oğlum tamam.
Arkadaşlar burada o gülme seslerini geliyor.
Oğlum
Şundan geliyor.
bunun gülme sesi bundan gelmesi gerekiyor ama bundan geliyor nedense.
Olabilir.
Kendi tarzına göre yapabilirsin, ses alıyorum Ahmetciğim. Zırhlanınca benim sorunumdan gelmez. Keşke deli modunda mı açtın?
Evet.
Bir dahakinde deli modunda açacağız.
Yok.
Adam deli modunda açıyor.
Ben ne yapayım?
Bu deli modunda düşmanlar daha hızlı geliyor. Yani daha zor. Daha çok ekstra. Sağlık boşu boşuna zarar geliyor.
Hocam saldırı olur.
Bundan ya bastım.
Gitmesinler diye. Bunlar şey yapayım. O tarafa gitme. Lan lan lan. Lan aklımdan çıktı. Arkadaşlar ne kadar okçu olduğunu görüyorsunuz.
Oğlum keşke biraz daha okçu bas.
Sen bana şaka mı geçiyorsun?
Oğlum videodaki adam öyle yapıyor.
Ya adam insanı oynadığı için o kadar. Bakın arkadaşlar dediğim gibi.
Oo.
Bu geliyor. İşte Kerim, o yüzden ben şunlardan basıyorum.
Ad vermiyoruz. Veriyor musun sen ad?
Ne?
Gerçek adları veriyor musun?
Ağzıma geldi.
<laughs> Ya tamam neyse.
Gerçekten.
Tamam neyse. Saldır. Video
Bir kaslarımız oldu.
olmayacak.
Oha lan gerçekten öyle.
Neden öyle yaptı? Neden öyle oldu biliyor musun?
Çünkü okçu var.
Hayır. Oysa ben o yüzden okçu bastım. Anladın mı?
Anladım.
<laughs> Jeton şimdi düştü.
Arkadaşlar bu da benim.
Hala şeyi basacak mısın? Bunlardan. Tamam akıllandı.
Bakın işte.
Ama böyle çok birbirine sıkışınca telefon çok kasıyor maalesef.
Oyun donuyor. Evet oyun donuyor.
Ben hatta bir keresinde oyun çok donuyor diye bu oyunu silmiştim telefondan.
Sen o yüzden mi oyunu sildin?
Evet. Aşırı donuyor. Sıkıntısı o.
Olduktan sonra da oyun açılmıyor yani. Çok zor oluyor.
Arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. Çok zor. Bir de kolayda oynamama rağmen. Öyle düşünün.
Kolay mı? Normal diyoruz biz ona. Kolay mıydı, normal miydi? Unuttum.
Kolay.
Uzun zamandır oynamıyorum.
Ama normalde ben neden kolay diyorum.
Çok az ölmeyecek bu arada.
Hatta hiç ölmedim.
Öldüm bakalım. Burada ceset var mı? Yok.
İşte benim bu canım arkadaşım bana okçu al dedi hiç.
What?
Okçu aldım. Biraz
Okçu alma. Bu arada okçu almasaydın çöplerdim.
şu an evet çortlamak değil de şeylerim giderdi.
Oğlum o altılı oğlum şeyleri alma. Bunları bas. Okçu bas.
Bakın arkadaşlar şunlar da geldi. Bu haberci. Şimdi saldırı. Bakın 91.
Arkadaşlar az sonra 3 tane final boss gelecek ve cortlayacağız.
Evet. Hayır şu an birazdan değil.
Ya işte. Ne zaman?
Bekle. Bu hiç azalmadı. Şu an alamayacağım.
Tamam dur. Hiçbir şey basma. Bakalım Stone Jar'da saldırdıktan sonra birisi ölecek mi? 91 nüfusumuz var şu an.
Şimdi.
<laughs> Gelecek. Almadı.
Dur saldırmıyor ki. It's rain diyor.
Bir şey geldi.
Şu geliyor.
O bekliyor orada da.
Geri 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 geri.
Arkadaşlar İngilizce çevirmeniz benim. Özellikle İngilizce sınıfına gitmenin nedeni bu.
Ben de İngilizce sınıfa gidiyorum.
Tamam.
Haftada 13 ders İngilizcemiz var.
Bizim 11.
Bizim 13.
Bizim 11.
Atak. Bakın saldırı demek arkadaşlar.
Oldu.
Bu da benden bir Bir kişi öldü.
Bunu biliyor. Bunu biliyor.
Sadece bir kişi öldü.
Bunu herkes biliyor.
Sadece bir kişi öldü. Daha demin.
Aa, hani hiç kimse ölmeyecekti?
Bir kişi.
Hani hiç kimse?
Tam bir kişi öldü ama.
Hani hiç kimse ölmeyecekti?
Arkadaşlar bakın. Ne kadar şu olduğuna, ne kadar artı 8 çıktığına bakın.
Oha.
Dur.
Bir şey bir şey bir şey.
<gasps> 5 tane arkadaşlar, ben önce oynadığımda 4 taneydi.
Oha. Ama 4 tane değil mi? Herhalde biz önceki oynadığımızda yanlış saymışız. Tam saldır saldır.
Bu. Atak. Gelin. 97 nüfusumuz var.
Bibi.
Bakalım.
Oğlum şeylere bak, okçulara bak.
Arkadaşlar 97 nüfusumuz var. Bakalım videonun sonunda nüfusumuz ne kadar olacak.
En fazla 100 olabilir.
Evet.
100 olacak arkadaşlar.
Bir kişi öldü, bir kişi öldü, bir kişi öldü, bir kişi öldü.
İki kişi öldü, iki kişi öldü.
Hayır, 96 idi.
93.
3 kişi öldü, 3 kişi Kişi.
Tam kuleye çek, kuleye.
Oha
Yok kuleye çekme. Dur, orta altın kasmam gerekiyor.
arkadaşlar gördünüz mü? Mesela arkadaşım bu sesleri çok seviyor. Evet. Spartanlar şeyler vuruyor ya. Ben benzetemedim de o sesi nasıl çok seviyorum.
Ben çok seviyorum. Ama bu Stick War yeni oyununda çıkmıyor ya.
Evet.
Ona çok üzüldüm. Sen fark etmedin değil mi?
Çünkü
Şimdi deyince anladım.
çünkü bende şey yok. Arkadaşlar bakın.
Kaç bir dakika dur.
Bakın.
Can dolduralım. Bunlar şuralar falan gelene kadar can dolduralım.
Arkadaşlar işte dedim oyunu bakın diyor ki iyi şanslı.
Tamam. Arkadaşlar Gronfon verdi. Tamam saldı şimdi Gronfon boş boşuna ölür.
Saldır. Bakın arkadaşlar 104 tane şey var.
Yoksa.
Hadi. Saldır saldır saldır. Atak. Hadi inşallah hiç can kaybı vermeyiz.
Kanka şunu bas.
Aa.
Şunu basalım mı?
Bas bas. Şunu da bas. Arkadaşlar 5 kişi oldu bir anda.
Uçaklayacakmışız gibi geliyor ya.
6. Hayır ya, aldık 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 aldık. Arkadaşlar aldık. Aldık.
Emin misin?
Aldık bak. Aldık aldık.
Bir tane daha var ama.
Şunlardan falan basalım.
Oyun arkadaşlar final bosslarını asla hafife almayın.
Evet final boss. İki tane gitti, bir tane kaldı. Aldık aldık. Arkadaşlar aldık.
Gronfon'un canı bayağı azaldı bu arada.
Evet.
Kanka okçu bas, okçu bas.
Bunu aldık. Aldık.
Okçu bas.
Diyorum yok. Arkadaşlar ama bu son değil. Gelecek hala.
Neyse okçu bas.
Okçuda. Evet. Okçuda basmalıyız. Buna can ver. Bu da mı can ver?
O ona veremiyor ki.
Ne?
Şu an kuleye gidiyor ya. Şuraya alırsan can verir.
Herkes can versin. Bizimkiler ama.
Arkadaşlar ben oyunu mükemmel biliyorum. Oyunu mükemmel biliyorum değil mi? Değil mi?
Evet. Bakalım. Arkadaşlar bu arada bir canlı fark edin. Bu çok hızlı şey olmuyor. Çok az oluyor.
Ay çok yavaş.
Mesela şu normal oyunda zombi istilası ay şöyle iniyor. Bunda böyle iniyor. Ama çok yavaş iniyor. Ne? Oha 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 oha.
Tamam hallederiz, hallederiz.
Arkadaşlar demek ki en sonunda bu kadar.
Hallederiz. Burada okçuların olmasaydı bunlara dayanamazdım.
Evet. Canım arkadaşım sensin de. Buraya kadar şey yaptık.
Bu arada Gronfon'u koyman gerekiyor.
Her komşunu.
Şu. Bu arada ona seç şeyi var.
Bakalım.
Onu çok iyi koyman gerekiyor. Oyundaki en güçlü ikinci şey.
Birincisi de şu final bonusu.
Ahmet niye boşluğa saldırıyorsun? Şuradan çık. Sen yeni. Kullanıcı kontrolünde Ahmet arkadaşımız çok kötü de.
Arkadaşlar oyunu çok yapıyoruz.
Aa, bir tane daha verdi.
Gramofon mu verdi?
Galiba.
Ha yok, başka bir şey verdi.
Ama iyi şans dedi.
Bir şeyler verdi ama ne verdiğini bilmiyoruz işte.
Arkadaşlar bakın. Oh, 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 oh. Bak bunun canı 60.
Tamam.
Arkadaşlar bir anda bunlar gel. Da 3 taneymiş. Saldır.
Tamam, sıkıntı yok, alırız.
Sıkıntı yok.
No problem.
Atak yaptık mı alırız. Çokçulara bakın. Oyun çok çok kasıyor.
Arkadaşlar böyle her şey çok içe girince çok şey oluyor. Çok kasıyor. Ben bunu yaşadım hatta, o yüzden oyundan uygulamayı sildim. Demiş miydim ya?
Evet dedim. Bu da iki oldu.
Videoda. Doğru. Ama da kaybedebilir.
Evet.
Söylüyorum.
Kazanacağız, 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 kazanacağız. İki tane kaldı, iki tane kaldı, iki tane kaldı. İki tane, iki tane, iki tane.
Tamam, şu an 100 metresiniz.
Evet.
Yapamazlar zaten. Ama tamam, aldık aldık.
Aldık işte, ben dedim.
Tamam. Şimdi tekrar kaleye çekelim elimizi.
Evet, tekrar kaleye çekelim.
Arkadaşlar kaleden çıkmıyoruz mübarek.
Hala geliyor. Arkadaşlar da bakın. Ay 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 çok az ilerlemişler. Bu oyun böyle.
Kazandıktan sonra bir de deli modunda deneyelim mi?
Deli modunda mı?
Evet.
Tamam arkadaşlar o zaman tamam, ondan sonra zor mod, ondan sonra easy mod, bunlar da ayrı video olacak.
Çılgın.
Hepsi bir video değil, hepsi ayrı video olacak.
Niye hepsi ayrı video oluyor? Niye?
O zaman bir saat olur arkadaşlar.
Niye?
Neden izlesin bir saatlik bir videoyu?
<laughs> Böyle. 33 dakika olur böyle. Yaklaşık.
Ne oldu? Ne oldu?
Dur. Daha mantıklı bir şey.
Ne?
Bir şey söyleyeyim. 30 dakikalık videoları izlerler mi?
Bu it is coming.
30 dakikalık videoları izlerler mi?
Ne?
30 dakikalık videoları izlerler mi?
Evet de niye?
Çünkü bunu iki kat hızlandırıp yaparsan daha iyi olabilir.
Hı.
İki kat hızlandır bence. Olabilir.
İki katı hızlandır derken nasıl yani?
Katkıdan videoyu iki kat hızlandırma seçeneği yok mu?
Yok ki.
Var. Nasıl yok? Ben bir kere yapmıştım. Yok.
Arkadaşlar o şey dedi, it is coming yani.
O geliyor.
Evet o geliyor deme, ne geliyor?
Evet bak. Ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Spoiler olmasın.
Söyle, ha, tamam sen benim falan söyle arkadaşlar, söyle.
Yok yok. Yok.
Şey mi o 3 tane gelen? Hı?
Ya bu mu ya?
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Arkadaşlar ben gerçek söyleyeceğim. Ben de şu an özel görelim.
Ben biliyorum. Burada görecek bir şey yok.
Bu videomu izledim. Ama ben o bu.
Ha, bu.
Bu saldırıyor mu?
Evet. Zaten.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
<laughs> Saldır, saldır, saldır.
Kanala saldır. Oyun her şimdi arkadaşlar oyun çok kötü kasıyor.
Ha dur, bir şey daha göstereyim sana.
Oyun kasıyor.
Bu arada eğer sen buralarda olsaydın eğer, şu kısımlarda olsaydın madenciden hasar görecektin.
Wow. Evet. Nerede?
Çünkü burada zombiler doğdu. Fark etmedim sen.
Aa.
Şimdi fark ettim.
Aa. Oha.
Saldırıyor bu.
Arkadaşlar bakın. Bak daha ya saldırmıyor ki.
Saldırıyor.
Saldırmıyor. Aa durdu.
Çok yavaş hareket ediyor.
Durdu. Oo, en azından hiçbir hasar vermedi. Hiçbir hasar vermedi. Aha 2 tane yedi. 4 tane olmuş.
Ha, ne varmış.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Oğlum baksana Gronfon bile ne kadar küçük kalıyor.
Hayır o değil. Şunlar yanı çok küçük oluyor. Ve can bağı da göstermediği için ne kadar canı kaldığını göremiyorum.
E işte.
Hatta göremiyoruz.
Kanka Gronfon'a baksana. Gronfon'a bile çok küçük kalıyor.
Evet yani. Özellikle şunlar.
Ah yendim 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 yendim.
Aa yani
Kolaydı. Evet.
kolaydı.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Ev.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar dur, daha sandıkları açalım. Arkadaşlar da belki merak etmiştir. Hop. Bunu açalım.
Daha açılmayacak şimdi.
Aa, şu sandıklar.
Yok. Çok.
Ya.
Hatta bunu açalım mı şimdi?
Evet açalım. 30 tane şey verelim.
Tamam. Bakmayalım, bakmayalım be.
Arkadaşlar biz gene şu an siz görüyorsunuz.
Onlar baksın. Ben görüyorum.
Reklamını.
<laughs> Niye isim verdin?
İyi. İyiymiş.
Orada.
O 30 elmas verdik ve 30 elmas bir daha aldık.
Lan?
Aa.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kredi kartı kullanmaz.
Evet en azından.
Çünkü senin kredi kartın yok mu?
Tamam annemin hesabı var.
Ah!
Arkadaşlar bir de fark etmişseniz ben de bunları daha yeni fark ettim. Ben şunun olduğunu biliyordum. Bunu şunların bilmiyordum.
Ümit kostüm olduğunu bilmiyor.
Bakın bir de bunun şey de var.
Oğlum ben var ya, ben de onu aşırı almak istiyorum.
Şunu almak istiyorum. Aa bende bu varmış.
Aa hemen tak, hemen tak.
Bakalım bunda yok. Arkadaşlar ben de bu oldum, ben daha yeni keşfettim.
Dur.
Bunda var mı?
Bende devin var. Bende devin şu şeyi var. Ha bu var. Şu.
Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar da bu en son izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorum yapmayı, bir sonraki videodan ne yapmamı istediğinizi yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye bye.